Sevgili dostlar, ilgiyle beklediğiniz videomuza başlıyoruz.
iki bin yirmi bir yılı ifşalar yılı olacak. Dışarıdan bu işleri yönetecek. Ses getiren suikastlar. Şimdi bu ulusalcı hareketler böyle yakıp geçecek bütün dünyayı. Amerika'da olması çok manidar değil mi? Amerika Hollywood'dan tanınır ve ben aylardır burada şifre sokaktır diyorum. Şimdi bu Amerika'da olan olaylar bugünden itibaren birçok yerde göreceğinizin fragmanı.
Hmm.
Çok güzel Hollywoodvari bir fragman ve e, Trump başkanlığını teslim edecek ama dışarıdan bu işleri yönetecek. Hazır olun. Amerika'da çok değişik bir süreç başladı. Şimdi şöyle <laughs> bu bir test. Trump'ı seçmenine kadar yetmiş beş milyon değil mi? Şimdi o seçmenler arasında tabii ki çok radikal gruplar var vesaire derken ama biz bunu geçen seneden beri hep konuştuk değil mi? Artık olayın ne olduğunu anlamayanlar varsa gerçekten geriye dönüp bir izlesinler her şeyi. Dünya bir dünya savaşının içinde diyorum. Bu dünya savaşı küreselcilerle ulusalcılar arasında. Ulusalcılar da maalesef analistlerin çoğu çok yanılıyor. Gördükleri gibi değil. Trump var ulusalcı olarak. Küreselciler de Biden'ı olduğu gibi desteklediler. Şimdi burada küreselcilerle ulusalcıların asıl savaşının yeni bir perdeye geçişinin fragmanını yaşattılar. Öyle görmeniz gerekiyor bu işi. Çünkü burada bir prova yapıldı. Bu provadan her taraf nemalandı. Bunu da söyleyeyim. Şimdi bu sadece Trump'a zarar vermişti, şöyleydi, böyleydi değil. Ulusalcılar bir test yaptılar. Görüyorsunuz nasıl bir harekete geçebiliyoruz diye. Ama burada karşı tarafın da parmağı vardır. Daha suikastlar da gelecek. Da gelecek, birçok yerde gelecek ses getiren suikastlar. Şimdi bu mesele Avrupa'ya taşınacak.
Hmm.
Avrupa'da da en kısa zamanda bugünlerde hemen göreceksiniz bu tarz ayaklanmalar olacak. Çünkü savaş, unutmayın, ulusalcı ve küreselci arasında. Ulusalcılar küreselcilerin bugüne kadar dünyada yaptıklarını ifşa etmeye başlayacaklar. iki bin yirmi bir yılı ifşalar yılı olacak.
Ve sansasyonel, herkesi sarsan ifşalar gelecek. Bombastik şekilde gelecek.
Oo.
Şirketlerle ilgili gelecek, partilerle ilgili, liderlerle ilgili, devletleri, ülkeleri terk eden liderler olacak. Öyle bir yıl yaşayacağız. Ve ulusalcı cephesi bunları ifşa ederken bir silah kullanacak sürekli. Etnik unsuru kullanacaklar. Şuradan şimdi söylemiş olayım. Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımıza sıcak bir kış olacak demiştim değil mi?
Evet.
E bu bayağı sıcak başladı Amerika'da. Şimdi ne gelecek akabinde biliyor musun? Sınır dışı edilmeler gelecek.
Nasıl?
Sınır dışı edilecek birçok vatandaşlar, yani oralarda yaşayan yabancı vatandaşları Amerika'dan sınır dışları başlayacak. Avrupa'dan da olacak bunlar. Akabinde Avrupa'da yeter artık diyecekler şu andaki küreselci liderlere, isimlerini hepsini biliyorsunuz, mevcutları. Bunlara karşı ulusalcı cephe bir harekete geçecek. İfşalar, şok verici görüntüler ve bakın yani kendi ülkemize bakınca da utandırıcı görüntüler doludur. Yani bu küreselciler nerede satanizm, nerede böyle pedofili gibi konular varsa maalesef ya utanç verici görüntüler bizim ülkemizde de yaşanıyor.
Bunların altından çıkıyorlar.
Herkes görüyordur inşallah diyorum. Gözünü açsın insanlar. Kimler olduklarını daha bariz ifşa edecekler. Ama derin yapıları devletlerin, burada onu ifşa edebilirim, yıllardır hazırlandı buna. Bu birden oluşan bir şey değil. O derin yapılar ulusalcıların arkasında destek vererek akıl almaz ifşalarla pekiştirecekler milletleri etnik unsuru kullanarak. O tehlikeli olacak işte.
Hmm.
Ondan bizim vatandaşlarımız da Avrupa'da yaşayanlar çok zor günler bekliyor. Çok sıcak bir görüntü değil mi? <laughs> Alevler içinde. Ya bir mizahı bir kenara bırakalım. Bunu söylediğimizde ilk önce herkes gülüyordu.
Hı hı.
Olacak diye değil mi? Şimdi tabii herkes söyledim öyle o umurumuzda değil. Olacağını biliyoruz. Biz bu daha başlangıç diyoruz. Şimdi çünkü o kadar yazar çıktı ki görüyorum. İşte küreselciler kazandılar, ulusalcılar bu kadardı, ırkçılardı, bittiler. Böylece kendilerini yok ettiler, imha et. Ya ne kadar yanıldıkların farkında değiller. Rezil olacaklar. Yok küreselciler çok güçlüymüş de, her şeyi ele geçirmişler de, ulusal cepheler bitmiş de. Aa sonu yok artık bu yazarların. Türkiye'de de görüyorum. Bütün gazete köşelerinde küreselciler böyle alkışlanıyor. Tamam mı? Ne kadar yanılıyorsunuz. Farkında değilsiniz. Daha dans yeni başlıyor. Çok sıcak bir kış olacak. Ocak ve Şubat ardı ardına olaylarla dolu olacak. Avrupa'yı izleyin. Amerika'da Trump yirmisinden sonra silinip gitti denecek ya.
Evet.
Öyle olmayacak bu iş. Bir şeyinize ilginizi çeker.
Son altı, yedi, sekiz başkana bakın Amerika'da.
Evet.
Her biri küreselcilerin hizmetinde ne yaptığına bir bakın. Dünyada operasyonlar, askeri operasyonlar, saldırılar, savaşlara bulaşmayan tek bir başkan var biliyor musunuz? Trump. Bir operasyon düzenlemedi, bir savaş başlatmadı. Tam tersine her yerden askerleri çekmeye başladı ve Amerika kendisine odaklanması gerekiyor diyen biriydi. Şimdi ben bunu söylüyorum, biliyorum böyle çok bilmiş insanlarımız var. Ah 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 böyle titrelerin mitrelerin arkalansak. Trump'ı övenler de şöyleymiş de böyleymiş de Biden'ın öpmedikleri yerleri kalmadı, affedersiniz. Tamam mı? Bunların hepsi çok dikkatli olsunlar. Okuyamıyorlar olayları. Çok yanılıyorlar. Aynı ekonomiyi nasıl okuyamıyorlarsa çok yanılıyorlar. Ulusalcı hareketler böyle yakıp geçecek bütün dünyayı. Siz izleyin. Amerika'yı, Avrupa'yı, hatta Asya'yı izleyin. Avrupa'da her yerde seçimler olacak bu sene arka arkaya. Bir bakın ne oluyor. Ve bu sıcak gelişmelerin hepsini bu kış başlayıp da göreceksiniz. Amerika'da iş bitti mi sanıyorsunuz? Biden geldi de oyunu daha fark etmediniz mi oyunu? Biden küreselcilerin adamı olduğu gibi. Senato'da elli tane oy Cumhuriyetçi, elli demokratların. Ama başkan kim? Kamala Harris. Çok önemli bir figür olacak küreselcilerin beslemesi.
Kamala Harris.
Tabii ki küreselcilerin baş beslemesi, göz bebeği. O devamlı senatoda oyları değiştirebilecek. Oyun büyük ama yemezler. Artık ok yaydan çıktı. Amerika'daki olay bir mihenkti. O olay mihenk tarafı herkese burada kendi vatanına, milletine güvenmeyen, alay edenlere bir yollama olsun. Tamam mı? Biz bunları söylerken ne yazanlar vardı, o titrelerin arkasında saklanan insanlar ne yazıyordu? Olsa olsa Ankara'da olur öyle sahneler anlattığınız diye. Herhalde geçen hafta bunlar oturup çarşamba akşamı ne yaptılar bilmiyorum. Saçlarını mı yoldular? İntihara mı yaklaştılar? Demek Amerika'da, onların öyle taptıkları Amerika'da da oluyormuş. Amerika dikkatli olsun. Daha neler olacak? Ve C E O Biden, o bir C E O'dur. C E O Biden çok dikkatli olsun. Bize burada iktidara sopa göstererek hükümete, muhalefete destek vererek iç meselemize fazla karışmaya başlarsa daha neler yanar Amerika'da. Çok dikkatli olsun. Ha, ambargoymuş. <laughs> Gülmekten kırılacağım ya. Bizim insanlar oyalayıp duruyorlar. Amerika ambargo yap. Hiçbir şey yapamaz. Vızge'nin yaptığının mislini ödemiş olur.
Farkında değil insanlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Konu hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.